M24'le feci oynuyordum. Oy pusmuş pusmuş bak. Çakarsın bak. Harbi çakarsın. Neresi? Tamam şu bir, şu bir.
Aa,
Öyle bir şey yok. Ama neredesin? Hoppa hoş geldin.
ben
Şöyle 5 <laughs> kızı attım adam.
öldüm.
Yatarsan nasıl vuracağım beni? <laughs> Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Selam savaşlar. Hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün kız arkadaşımla vs atacağız. Şu an kendisi Discord'umuzda. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de, teşekkürler. Arkadaşlar eğer bu serinin daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir like sayısı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hazırsanız hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> O zaman arkadaşlar let's go. Oyunumuz başlasın.
Yalnız sen yanlış açmışsın ama olsun.
Yanlışım açmışım. Olur öyle şeyler. <laughs> Ben sana dedim ama o doğru adamı diye. <laughs> Aa, o zaman dur dur dur. Baştan baştan öyle şey yok ya. Ben şey zannettim. Dur hemen niye sıkıyorsun? Dur dur dur. <laughs> Arkadaşlar yanlış map açmışım. Bir daha açınca kart gidiyor biliyorsunuz. Tamam madem Scar oynamak istiyorsak Scar oynayalım. Direkt vurdu. Peki. Buranın intikamı. Aha. Bir saniye abi. Şunu ben bir çıkarayım buradan. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben scope'la oynayamıyorum. Gel bakayım nereye kaçıyorsun? Gel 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 gel. Neredesin? Tamam şu bir, şu bir.
Aa,
Öyle bir şey yok. Ama bak gelir gelmez daha başlar başlamaz sen beni öldürdün. Ayıp ama bak yanlış map açtık diye öldürülmez bir insan. Dur.
Ben sana çabuk git oraya diye öldürdüm aslında.
Ha doğru diyorsun ya. Hadi bakalım. Şu iki. Uf çok iyi vurdu bu arada. Bak çok iyi vurdu. Bak arkada hile açık değil. <laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım.
Canım da olsun. Neredesin canım sen? Göreyim seni. Normalde arkadaşlar biz vs attığımızda M24 ile feci oynuyordum. Oy pusmuş pusmuş bak. Çakarsın bak. Harbi çakarsın. Peki madem sıkıntı yok. No problem. Bir bulayım seni. Yine mi saklandın? Hayda. Neredesin ama sen? Ha. Abi şu bu çıkarmam lazım. Aha buldum. Selam. Ölmeyecek herhalde. Heh. 3-2 tamamdır. <laughs> Sıkıntı yok. No problema. Aha avuk almış. Saniye dur. Ben bir avuk çekersem tam bu maç birinci büyük ihtimal. Pusarak oynamayacağım. Full hareketle oynayacağım. Aha. Oy aklımı alıyordun ha. Ben avugu oynamıyormuşum bu arada arkadaşlar. Ben de diyorum avukun şeyi namlusu böyle miydi ya diyorum. Mermi değiştirsen tamamdır. Şimdi abi sıkar at. Canım dersin. Hoppa hoş geldin.
Ben
Şöyle 5 <laughs> kızı attım adamı. <laughs> Bu arada hala abone olmayan ve like atmayanlar varsa arkadaşlar like'ınızı ve abonenizi alırız. Sizler de vs atmamı istiyorsanız yorumlar kısmına abi gel bizde vs at diye mesajlar atabilirsiniz. Şu da 6 abi. Ne oldu? Ne oldu öyle ya? Maçın başlar başlamaz bizi vuruyordun. <laughs> Arkada hile açık bu arada arkadaşlar. Şaka şaka, hile açık değil. Bakayım canım, neredesin? Göster bana kendini. Sağdan mı geleceksin, soldan mı? Dur bak, şu an bir heyecanlandım. Sen gelecek acaba? Da pustun galiba sen. Eyvah. Vahlar olsun. Aha. <laughs> Canım ya, kıyamam. Olur böyle, olur böyle. Dur ben miydim teyze. Bak bak bak. Göster bana bir dakika kafanı. <laughs>
Olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bak alırsın sen, alırsın sen. Ben sana inanıyorum. Sen beni yok edeceksin. Bak bir comeback yaparsın. Ah. Aha, Allahu Ekber. Lan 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 lan. <laughs> Dur bak olsun, ben bitti, ben bitti. Dur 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 dur. Dur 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 dur, ben bitti. Lan vurma ya. <laughs> Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Ya ağlayacağım şimdi sinirden. Neredesin? Bunun intikamı olacaktı. Bir göreyim seni. Bak pusma. Şu an var ya, tam bir e-sporcu gibi oynayacağım arkadaşlar. Bakayım abi, neredesin sen? Olayım sen. Aha. İşte dermiş ya. Ay kesin. Ha. Kesin pustu.
Hayır. Geziyorum.
Aha gördüm seni. Aha. Arkandayım, arkanda. Arkana bak, arkana. Sağına bak, sağından geliyorum. Sağdaki merdivenlerin oradayım. Bak infomu verdim, daha ne yapayım? <laughs> Şu an tepedeyim. Garip arkandayım.
Ya bana
Selam canım, ne haber? <laughs>
Olmuyor.
Dur dur. Aha gördüm. Çıkar o kafayı. Lan. Ya nasıl?
Hadi bakayım.
31 hasar. Abi nasıl ölmez? Arkada program açık değil mi? Bak arkada programı açtın sen.
Hayır.
Ve öyle vurdu. Yoksa beni herkes vuramıyor arkadaşlar. Beni vuran genellikle hile.
Aynen aynen.
Ama canım bak böyle olmaması lazım bak. Aha. Bana ne güzel sürüyor sen. Güle güle. Oo, skoplu bayağı oyun oynamışım lan ben. Bundan sonra full scope takılacağım. Selam. Nasıl ölmez? Şarjörü boşalttım. Heh.
Ben havada vurdum.
<laughs> Şarjörü boşalttım arkadaşlar. Daha ne kadar atayım? Daha ne kadar atayım? Bak hiç hareket etmeden. Bak sadece böyle oynayacağım. <laughs> Sıfır hareket.
Ya.
Oha, pusacak yer buldum yalnız var ya. Ben buraya saklasam kesin beni bulamazsın. <laughs> Buraya saklanayım mı? Yok, saklanarak oynamayacağım. Ne haber?
Ama bak öyle çok sabit kalıyorsun. Ben çıkar seni böyle vurabilirim ama canım yok. Bir saniye. Canım hiç kalmadı. Vurma vurma. Ya. Ya 166 hasar vermişim. Senin ölmen lazım değil mi?
Hayır.
Nasıl ya?
Ben ölümsüzüm.
Bak arkadaşlar hile olduğunu kabul etti. Lan nasıl ya? Oradan mermi nasıl işlemiyor? Şaka gibi. Ama bu arada comeback atmayı falan düşünüyor herhalde sen. Öyle bir şey yok. Aha. Ya. Ha. Gir oradan. Çık oradan. Görmedi. Görmedi.
Öldüm.
Yatarsan nasıl vuracağım beni? <laughs> Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Ya.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok ezber oynadın var ya. Dedim kesin.
Sen oradan in bir. Aşağıya in.
Haber?
Lan neredesin?
Bak nerede biliyor musun? Bak. Bak şu an çıkıp tak yapabilir bak. Vur kaç. Kaç.
Lan
Sakin, sakin canım, sakin.
canım yok, canım yok.
Canını doldur istiyorsan. <laughs> Selam. Aha. Avuk mu? Dur seni mi izleyeyim? Vurma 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 vurma. Vurma vurma bak ben sana vurdum mu hiç?
Nereye kaçtın lan? 2 dakikada.
Yok oldum hop. Bir var kız bir var kız. Oradan çıkarsan ölürsün. Patiklere sıkıyor bak patiklere sıkıyor bak bak bak. Gelme gelme gelme. <laughs> Dur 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 sakin ol.
Mermim bitti.
Mermi değiştir. <laughs>
Yalnız saymıyor bunu, farkında mısın? Sayarak biliyordum ya.
Ben yerimi tazeleyeyim. <laughs> Kaç oldu ya? <laughs> Skor kaç kaç? Ben tam göremiyorum da.
Çık. Mermim bitti.
<laughs> Kıyamadım ya. Normalde vurdum ama gerçekten kıyamadım. Ne haber?
Lan bak. Mermi gelmiyor oraya.
Bak kafaya gösteriyor, bak kafaya gösteriyor. Bak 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 kafaya bak. Hop Dodger. Hop Dodger. Hop Dodger. <laughs> Bak Dodger bak kafayı gösteriyor. Bak o kadar kafayı göster. Bak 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 bak. Oha. Pompalama ondan bile vuramadın. Bak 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 bak. Bak.
Abi işlemiyor ki oraya.
Bak Dodger hop Dodger. Hop Dodger. <laughs> Bir daha vur. Bir daha. Oha! O eridim eridim. Oo, sen o kadar hasar veriyor muymuş ya? 80 vurdu. 7-7 yaptın ha, arada fazla bir şey kalmadı. Neredesin bakayım sen? Bulayım seni. Ben senin nerede? Ben nerede ölmüştüm? Allah! O ne ya? Öyle hasar mı olur? Haber? Bak bak bak. Selam. Bak neredeyim ben? Selam. Bak arkana bak arkana. Arkadayım arkadayım. <laughs>
Gel yumruk gel.
Tamam bekle. Hadi gel. Gel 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 gel. Oo. Kızdan dayak yiyen bir ben varım herhalde. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Öyle bir şey yok. Ama 20 saniye kaldı. Neredesin neredesin? Ortaya gel ortaya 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 ortaya. Gel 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 gel. Dış dış. Dış dış. <laughs> Dur dur dur. Hadi. Ölmeyeceksin herhalde.
Okey.
Ey ama ölsem mi artık? Ama sabahtan beri vuruyorum. Ya nasıl böyle bir şey olabilir? Hadi 7 saniye 6 saniye. Taramalı taramalı koş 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 koş. Koş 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 koş. Yanma yanma. Aa, son anda alıyordum. Son anda alıyordum. Evet, tebrik ederim. Çok güzel maçtı. Eline koluna sağlık. Videoma konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Eğer kız arkadaşımla daha da çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir like sayısı ve abone olmayı unutmayalım. Açıklama kısmındaki Discord'umuza bekliyoruz. Videoma konuk olduğun için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Пацана посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, как там, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога ярд. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, как там, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога ярд. Мог тебя взять, но ты не моя.